Herkes doğruları bilir ama bazı doğrular var ki onları sadece bilmek yetmez. Aynı zamanda ayağa kalkmak gerekir. Mesele şu: peygamberler sadece iyiliği yaymak için değil, kötülüğe karşı durmak için de gönderildi. Evet, Hazreti Musa'nın hedefi Firavun'du. Hazreti İbrahim'in hedefi Nemrut ve sistemin kutsadığı putlar. Peygamber Efendimizin hedefi Mekke'nin eli güçlü, kalbi çürük elitleriydi. Allah Hazreti Musa'yı gönderirken ona şöyle dedi: Firavun'a git çünkü o çok azdı. Yani İslam sadece sevgi değil, zalimin suratına gerçeği haykırma cesaretidir. Ama şimdi sana ters gibi gelecek bir şey söyleyeyim. Peygamberler bu mücadeleyi saraya çıkarak değil, sokaktan başlayarak kazandı. Hazreti Musa önce kendi halkına inandı. Peygamber Efendimiz önce kölelerle, yetimlerle, dışlanmışlarla yürüdü. Çünkü hakikat yukarıdan bozulur ama aşağıdan filizlenir. Bunu çok az kişi bilir. Peygamberler tepeleri hedef alırken tabanı bilinçlendirerek hareket eder. Bugün biz ne yapıyoruz? Adaletsizlik görüyoruz ama bana dokunmuyor diyoruz. Güçlü olanın yanında duruyoruz çünkü yalnız kalmak istemiyoruz. Ya da susuyoruz, sessiz kalıyoruz. Peki Kur'an bu konuda ne diyor? Zulmedenlere meyletmeyin, yoksa ateş size de dokunur. Evet, bu ayet de tokat gibi. Yani Allah diyor ki susarsan, tarafsızsan ben seni de yakarım. Çünkü sessizlik bir tarafsızlık değil, bir suç ortaklığıdır. Eğer adaletsiz bir düzen varsa bu sadece zalimler sayesinde değil, suskunların da katkısıyla ayakta durur. Evet, peygamberler zalimlerin karşısında susmadı ama hiçbiri de elinde sadece kılıçla değil, aynı zamanda elinde hakikatle yürüdü. Ve her biri önce halkın vicdanını uyandırdı. Sonra o vicdan tahta uzandı. Unutmamalıyız ki zalime susmak, mazluma sırtını dönmek değil sadece. Aynı zamanda kendi sonunu hazırlamaktır.